Bilimsel Gündem. Abdi İbrahim'in hazırladığı Bilimsel Gündem'in kırkıncı sayısına hoş geldiniz. Tıp dünyasındaki güncel gelişmelerin özetlendiği bugünkü programımızda sizlere kolesterol yönetimimizin doğru olup olmadığından, egzersiz ve ruh sağlığından, sivrisineklerle mücadeleden bahsedip kolesterol yönetimimiz doğru mu başlıklı çalışmayla ilgili konunun uzmanından bilgi alacağız. Ardından iz bırakanlar köşemizde İzmir'de ilk defa bin dokuz yüz yirmi ikide Verem Mücadele Cemiyeti'ni kuran Behçet Uz'u tanıyacağız. Başlıyoruz. İlk haberimiz kolesterol yönetiminiz doğru mu? Kalp sağlığı veya kolesterol yönetimi açısından faydalı olduğu iddia edilen altı takviye ile klinik çalışma yapılmıştır. Çalışmada aterosklerotik kardiyovasküler hastalık geliştirme riski yüksek olan yüz doksan yetişkin, düşük doz statin, plasebo veya takviye gruplarından birine rastgele ayrıldı. Katılımcıların düşük yoğunluklu lipoprotein kolesterol seviyelerindeki değişiklikler yirmi sekiz gün boyunca değerlendirildi. Sadece statin alan grupta, plasebo alan gruba kıyasla lipoprotein kolesterol seviyelerinde istatistiksel olarak anlamlı bir azalma gözlendi. Toplam kolesterol ve trigliserit seviyeleri de plasebo veya takviyelerle karşılaştırıldığında statin tedavisiyle daha iyi iyileşme gösterdi ve advers olaylar tüm gruplar arasında benzerdi. Bu veriler kardiyovasküler hastalık artışı dikkate alındığında takviyelerin kullanılması yerine statinlerin etkinliğini vurguladı. Bu makale Journal of the American College of Cardiology'de yayımlanmıştır. Konuyla ilgili Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'ndan Doçent Doktor Özcan Başaran'ın yorumlarına yer vereceğiz.
Merhaba, bugün Journal of American College of Cardiology'de yayınlanmış olan ve kolesterol düşürücü ilaçlar ile bitkisel takviyeleri karşılaştıran bir çalışmayı değerlendireceğiz. Bu çalışmaya kalp damar hastalığı olmayan ancak on yıllık kardiyovasküler riski yüzde beş ila yirmi arasında olan kırk yetmiş beş yaş aralığındaki hastalar dahil edilmiş.
Hastalar sekiz ayrı gruba ayrılarak incelenmişler. Hasta gruplarına sırasıyla düşük doz kolesterol düşürücü ilaç yani statin, plasebo, bildiğimiz gibi herhangi bir ilaç içermeyen ancak ilaca benzeyen tablet, balık yağı, tarçın, sarımsak, zerdeçal, bitkisel steroller, kırmızı mayalı pirinç takviye tedavileri yirmi sekiz gün boyunca uygulanmış. Tedavi süresinin sonunda total kolesterol, L D L kolesterol ve trigliserit düzeylerinde sadece statin tedavisi yani ilaç tedavisiyle anlamlı bir düşüş gösterilmiş. Takviye olarak kullanılan hiçbir maddenin plaseboya göre kolesterol düşürmediği, hatta sarımsak takviyesiyle bir miktar kolesterolde yükselme olduğu gözlenmiş. Günlük pratiğimizde sıklıkla kolesterol yüksek hastalar ilaç yerine bazı gıda takviyelerini kullanıp kolesterolünü düşürme hedefinde olabilmektedirler. Hatta bazı hastalar ceviz suyu, sarımsak gibi bazı tedavileri kullandıklarını ve çok iyi düşüşler elde ettiklerini iddia edebilmektedirler. Ancak bu çalışma çok kesin olarak gıda takviyelerinin ilaç yerine geçemeyeceğini ortaya koymuş. Ayrıca gıda takviyelerinin aslında hiç ilaç kullanmayan kişilerle benzer etkileri olduğunu, yani plasebodan farksız olduğunu göstermiştir. Ancak bu çalışmayı değerlendirirken diyet, egzersiz, sigarasız hayat gibi çok önemli yaşam tarzı değişikliklerinin faydası olacağı sonucunu çıkarmamalıyız. Yaşam tarzı değişiklikleri ve Akdeniz tipi diyet, yani sebze ağırlıklı, kuru baklagil, süt, süt ürünleri ve meyve ile desteklenmiş, yağ olarak zeytinyağının tercih edildiği diyet tipinin kalp sağlığı açısından faydası çok net bir şekilde kanıtlanmıştır. Sonuç olarak kalp sağlığı açısından öncelikli olarak sağlıklı yaşam tarzı benimsenmeli, gerekli olursa statin grubu ilaçların kullanmasından kaçınılmamalıdır. Hepinize sağlıklı günler dilerim.
Araştırmacılar egzersiz yapmanın ruh sağlığı üzerindeki etkisiyle ilgili bir makale yayımladılar. Sağlıklı yetişkinlerle birlikte depresyon, anksiyete gibi ruh sağlığı bozukluğu ve kronik hastalığı olan yüz yirmi sekiz binden fazla kişinin dahil edildiği bu çalışmada egzersizin depresyon, anksiyete ve psikolojik semptomlar üzerindeki etkileri değerlendirildi. Egzersiz bu hasta gruplarında depresyon, anksiyete ve psikolojik semptomları iyileştirmekte oldukça faydalıydı. Bu fayda yürüyüş, direnç egzersizleri, yoga, pilates gibi tüm egzersiz tiplerinde gözlendi.
Özellikle depresyon ve anksiyetenin azalmasında en büyük fayda yoğun egzersizle sağlandı. Ayrıca egzersiz süresi çok önemli değildi. Kısa süreli egzersiz de faydalı bulundu. Fiziksel aktivite, depresyon, anksiyete ve psikolojik sorunların yönetiminde temel bir yaklaşım olmalıdır. Bu makale British Journal of Sports Medicine'da yayımlanmıştır. Bu haftanın iz bırakanlar köşesinden önce son haberimize geçelim. Sivrisinekler geliyor. Havaların ısınmasıyla sivrisineklerle mücadele günleri de başladı. Sivrisineklerin bazı kişileri diğerlerinden daha fazla hedef alması ise kullanılan sabunla veya kişiye has vücut kimyasıyla ilişkili olabileceği düşünülüyor. Yeni bir araştırma, sabun kokusu, vücudun kendine özgü koku profili ve sivrisineklerin bunlara ilgisi arasındaki etkileşimi analiz etti. Sonuçta Hindistan cevizi kokulu sabunların sivrisinekleri kovmada en etkili olanlardan biri olduğu gözlendi. Uzmanlar hiçbir sabunun uygun bir sivrisinek kovucu kadar etkili olmadığını da belirtti. Bu makale iScience'da yayımlanmıştır. Programımızın son kısmı İz Bırakanlar köşemizde İzmir'de ilk defa bin dokuz yüz yirmi ikide Verem Mücadele Cemiyeti'ni kuran Behçet Uz'u tanıyacağız.
Merhaba, ben Doktor Behçet Uz. bin sekiz yüz doksan üç yılında Denizli'de doğdum. Buldan ilçesindeki ilk ve orta öğrenimimin ardından lise eğitimime İzmir'de devam ettim. Tıp fakültesi için İstanbul'a gelerek Mektebi Tıbbiye-i Adliye-i Şahane'den mezun oldum. Ama Balkan Savaşları nedeniyle öğrenimim biraz aksadı. Mezuniyetimin ardından bir süre İstanbul'da, bir süre de İzmir'de çocuk hastalıkları uzmanı olarak çalıştım. Bu yıllarda kolejde, hastanesinde, Çocuk Esirgeme Kurumu'nda, Aydın Şimendifer Kumpanyası'nda hekimlik hizmetlerimi sürdürdüm. bin dokuz yüz yirmi iki yılında on yedi arkadaşımla birlikte İzmir Verem Mücadele Cemiyeti'ni kurdum. Tabip Odası Başkanlığı yaptım. bin dokuz yüz otuz yılında İzmir Belediye Meclisi'ne girdim ve bir yıl sonra İzmir Belediye Başkanlığı'na seçildim. on yıl süreyle İzmir'de belediye başkanlığı yaptım. Bu sürede İzmir'e bazı eserler kazandırdığım için efsane belediye başkanları arasında yerimi aldım. Kültür Park ve İzmir Uluslararası Fuarı, bugün adımla anılan Çocuk Hastanesi, Santral Garajı ve Fevzi Paşa Bulvarı bunlardan birkaçıdır. İzmir Belediye Başkanlığı'nın ardından Ankara'ya Büyük Millet Meclisi'ne seçildim.
on dokuz yıl boyunca Denizli ve İzmir Milletvekilliği yaptım. Ticaret Bakanlığı ve iki dönem Sağlık Bakanlığı görevlerinde bulundum. Sağlık Bakanlığım sırasında sağlık merkezleri uygulamasıyla yataklı tedavi kurumlarının ilçelerde de kurulmasını ve tüm bu hizmetlerin ülke çapında yaygınlaşmasına öncülük ettim. Siyasi çekişmelerden daima uzak kalarak partiler üstü bir kişilik olarak bilindim. bin dokuz yüz altmış yılından sonra aktif siyaseti bıraktım ve yaşamımı İzmir'de sürdürdüm. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz seksen altı tarihinde aranızdan ayrıldım.
Bugünkü programımızın böylece sonuna geldik. on beş gün sonra yeni bilimsel gelişmeleri paylaşacağımız programımızda görüşmek üzere. Bizleri Spotify, YouTube, Google Podcast ve Anchor resmi hesaplarımızdan takip edebilir, abone olarak yeni sayılar yayınlandığında bildirim alabilirsiniz. Bu program Abdi İbrahim İlaç Sanayi Medikal Direktörlüğü tarafından hazırlanmıştır. Programda bahsi geçen makaleler ve yorumlar Abdi İbrahim İlaç A Ş'nin görüşünü yansıtmamaktadır. Yayınlanmış bilimsel makalelere atıf yapılmıştır. Detaylı bilgiye w w w nokta abdi ibrahim nokta com nokta t r adresinden ulaşabilirsiniz.